Yok. Hiçbir tasnif yok. Dışişleri arşivi bilmiyoruz. Kimseyi sokmuyorlar kendi memurlarından başka. Diplomat olacaksın. Yani Bilal Bey okuyabilir yahut öyle biri.
Ama medeni ülkelerde böyle bir şey yoktur.
Yani bunlar mesela ATS daha düzgündür.
Evet.
Askeri Tarih Arşivi düzenlidir ama nelere rezerv konmuş. Şimdi arşiv okunmadan olmaz. Bizimkiler ne yapıyorlar çaresizlikten? Dış arşivleri okuyorlar.
Evet.
Ama dış arşivlerde her zaman için eksik bilgi, çarpıtma falan söz konusu.
Onlar gerçek şey vermez. Şimdi mesela
Sonra bir şey daha var. Mesela Türkiye'yi 30'larda çok yakından tanıyabilen Sovyet Rusya'nın arşivlerini okumadık. Yeni açıldı. Çünkü bu Soğuk Harp sırasında bir takım batılı devletler Sovyet Rusya'nın arşivlerini kullandılar. Yani alimler gitti. Harvard mikrofilmler taşıdı. Biz gidemedik yani.
Bilemedim.
Bizim için o konuda müthiş bir şeylik vardı.
biz daha bizdeki arşivleri bitiremedik.
Yani bunların hepsinin bitirmesi lazım. Çok zor bu. Yakın bir dönem çok çok okunması lazım.
Senin sarayın arşivi daha yeni tasnif ediliyor.
Tabii bizim dijital şey alınıyor yani onun için.
Topkapı'nın arşivi yeni tasnif ediliyor tabii.
Ama yakın tarih çok önemli bir şey.
Ama mesela
Yakın tarihte arşiv her şeyi
Söyle.
çözmez.
Çözmez mi?
Ama hayır, çözmez, mümkün değil. Çünkü daima arşivin arkasında bir nevi bir arkeolog arayacaksın. Yani sözel kültüre giden falan. Fakat şarttır, şarttır. Oradan başka türlü aramalar yapacaksın. Şimdi Türkiye'nin yakın tarihi, hatta otorite sahibi olanlar, ben mesela ecnebileri de anlamıyorum bu konuda. Öyleleri var ki gazete bile okumuyorlar, arşivi bırak. Hatırata falan dayanarak böyle yakın tarih yazıyor. Çok önemli bir kritik almıştı mesela birisi. Hatıratta yazdığını diyor Hüseyin Cahit, o günkü yazısında tamamen aksini ileri sürmüş.
Yazıyor. Tabii doğru ama.
Bizimkiler hatıratta çok yalan söylerler.
Yalan söylüyor.
Herkes söyler ama bizimkiler hasreten söyler.
Bizimkiler gazete yazısında yalan söyler canım.
Bilmem ne. Tabii şimdi böyle yakın zamanlarda bir kere medya dediğimiz işte basın, o zaman matbuat deniyordu.
Matbuat.
Matbuatın çok kötüye kullanılması diye bir olay da var. Onun için 40 kapının ipini çekerek bakacaksınız. Yani meseleyi şey alırken. Bu başlı başına bir mesele.
Hocam bu arada size ve bana özel sorular geliyor. Diyorlar ki Alevi çalıştayına katılmadığınız yazıldı.
Nedir? Evet.
Hakaretamiz laflar kullandığınız iddia edildi. Ben geçen hafta senin ne söylediğini söyledim ama
Tabii çünkü Ankara'daki bürokratlarla muhatap olursan böyle atar, uydurur.
böyle olur. Uydururlar.
Çok da ayıp ederler. Bir daha o zevat benim kapımı çalamazlar.
Çok ayıp ederler. Benimkini de çalamazlar. Ne söylediğimizi de anlatırız.
Benimkini çal. Bir de şeyler, cahil adamlar.
Cahiller.
Şimdi ben sonradan hatırladım nereden bu çıkıyor diye. Benim köy Aleviliğiyle ilgili ne araştırmam var ne de ilgim dedim.
Tam var. Ben geçen de söyledim İlber Hoca böyle dedi diye.
Şimdi bir dakika, sen köy onu köylü zannediyorlar.
Şimdi köy Aleviliği, kardeşim ne
Köy Aleviliği diyor, onu köylü Aleviliği diyor.
O bir kavramdır o.
zannettiği beni ilgilendirmiyor.
Kavram.
İnsanlara yüksek tahsil veriyorsun. Sonra falan veya filan bakanın akrabası yahut hemşehrisi olduğu için veya falan veya filan grupla alakası olduğu için bu sol, sağ, orta bütün hükümetler için geçerli.
Geçerli.
Yüksek yerlere geçiyor, kafası çalışmıyor. Köy Aleviliği bir tabirdir. Mesela bizim Başgöz Hoca da kullanıyor. Yani başka tabir de yoktur. Köy Aleviliği şehir Bektaşiliği birbirine yakındır ama
Şey,
Sosyolojik bir şey.
kul sosyolojik efendim terimi beğenmiyorsak değiştirelim ama bu tabirdir.
değişiyor.
Böyle gider bu. Şimdi bunu anlamıyor adam. Köylü dedi. Evet köylü ne olacak? Herkes köylü bu memlekette. %95'in ya babası köylü ya dedesi köylü. Kimsenin kimseye öyle bir şey diyecek hali de yok. Ama bunu böyle alıp da vay ben... Çünkü ben bu işi bilmiyorum çok. Tetkik etmedim. Benim Alevilik için bir tane araştırmam vardır. Cevdet Paşa ne demiş? İkinci Abdülhamit devrinde ne denmiş? Nasıl bakılmış? Yani onun üzerine vardır bir şeyim. Bu dinlendi de. Fakat böyle kalkıp da uzun boylu bir şey bilmem. Zaten o folklor benim ilgimi de çok çekmiyor. Bildiğim kadar biliyorum. Ben araştırma yapacak durumda değilim o konuda da.
Hocam Türkiye'de bir haddini bilmek ayıp.
Hayır ilgiliyim ya, ben bir kere de gittim Çalıştay'a. İlkine gittim, katıldım. Benim yararlı olabileceğim için bana ne?
Şimdi burada bana garip gelen şu. Şimdi bu çalıştaya davet edilenlerden 3 kişi gitmedi.
Böyle şeyler çok bozuk, çok ayıp.
Bir sen gitmedin, bir ben gitmedim, birisi daha galiba gitti.
Hayır, Oktay Bey de gitmemiş.
İşte birisi daha, 3 kişi.
3 kişi.
3 kişi.
Şimdi de muhtemelen yanlış bilgi veriyorlar. Ben çok olmaz yani.
Şimdi orada ayıp olan şu, beni de aradılar. Sayın Bakan aradı. Sonra da danışman aradı.
Ama ondan sonra kalkıp bir başka gazeteye de veriyorlar. Burada böyle acayip porselen kapla bakır bakraçın arkadaşlığı gibi garip ilişkiler var bu memlekette. Onu da söylemek lazım.
Aradı adam. Dedim ki beyefendi dedim, ben katılamayacak. Katılmam dedim. İki nedenle katılmam. Bir, gazetecinin görevi değildir bu tür çalıştaya katılmak. İki, benim bu konuda yazılmış makalem yok. Bu konuda yapılmış araştırmam yok. Doğru, Alevilerin mevcut siyasal konumuyla ilgili bir takım yazılarım sağda solda çıkmış olabilir ama bu bir uzmanlık alanına gelmez. Oraya katılıp da değerli vaktinizi harcamak istemem, abuk sabuk da bir laf etmek istemem dedim. Şimdi bu bir bakana veya bir bakan danışmanına söylenmiş bir lakırdı. Bunu yarın öbür gün kim olduğu belirsiz bir gazetecinin köşesinde
Çünkü her gün beraberler.
Nereden geldi? Niye? Dedikodu, dedikodu. Siz nesiniz ya?
Çok kötü.
Bu gazeteciye söylenmemiş, şöyle olmuş. Bugün onu ben sordum.
Yani açıklık zannediyorlar laubaliliği.
Böyle bir şey. Laubalilik bu ya. Bu zevzeklik.
Laubalilik açıklık değildir.
Bu zevzeklik.
Tabii.
Gruba söylenmiş.
Kime?
15-20 kişilik.
Daha iyi 15-20 kişi
Evet, bir vereyim mi ismi?
Ver.
Faruk Çelik'in danışmanı ve bu çalıştayın moderatörü Necdet Subaşı dediler.
Bilmiyorum ama.
Hı hı.
Bilmiyorum.
Bir kalabalık gazeteci grubuna İlber Hoca köylüler köylerine dönsün dedi.
Ben isim duymadım ama. Hiç köylü köyüne dönebilir mi? Böyle bir mantık olabilir mi yani?
Böyle bir laf olabilir mi?
Nereye dönecek?
İşte Fatih gelmeyeceğim dedi, şu gelmeyeceğim dedi diye o gruba söyleniyor. Oradan bir kişi yazıyor. Bu şekilde olmuş hadise.
Çok kötü.
Çok kötü. Ayıp.
Yani devlet memuriyeti başka bir şey.
Yani bir kişiye verilmiş bilgi değil bu. Gruba söylenmiş.
Çok kötü. Devlet memuriyeti başka türlü bir şey istiyor demek ki. Olabilir bu kadar çok sirkülasyon olduğu bir memlekette maalesef tanzimat tipi devlet adamı ve bürokrata sahip olamayacağız. Yani onu açık söyleyeyim. Mehmet Emin Ali Paşa öldüğü vakit yazı takımları bir nevi açık arttırmaya çıkmış. Yani Avrupa'daki devlet adamları ve bürokratlar onda böyle bir talisman adeta tılsım bekliyorlar. Osmanlı memurunun kendine göre bir şey vardı. Aşırı ketum falan ama demokrasi ve açıklık demek rastgele konuşmak demek değil. Açıklanacak şey açıklanır. Yani ölçüsü şudur. Kamuya açıklayacağınız şeyi yazılı olarak yapabiliyor musunuz? Yazmak yine aynı şey. Yazılı olarak yapamayacağınız şeyi sözlü olarak ona buna taşıma hakkına da sahip değilsiniz. Hele yeni yorumlarla ve süsleyerek hiçbir şekilde. Bu hoş bir şey değil. Kimse kapınızı çalmaz. Yani mesela yüksek kurum yakın geçmişte bazı hocaların katıldığı projelerin parasının sebepsiz iktisap olduğunu iddia etti ve bunları mahkum ettirdi. Çünkü mahkum olanların da pek iyi savunmaları yokmuş yani. Tutamamışlar avukat falan. Kimse bugün o kurumların kapısını çalmasın da. Kimse de onlara yardım etmez. Böyle tehlikeler hoş değildir. Devlet hayatında maalesef bunlara dikkat edilmiyor. Bana öyle geliyor. Hoş değil yani. İsmi bilmiyorum yani benim konuştuğum zatın ismini hatırlamıyorum açıkçası.
Bu zatmış konuştuğu zat.
Evet.
Ben şu şeyde kısa bir şey söylemek istiyorum.
Evet, kısa bir ara vereceğim ya. Ha, söyle, söyle.
Şu Dersim meselesinde demin diyordum yani Türkiye'de bu meseleler bilinmiyor. Şimdi Gerek Cemal Bardakçı'dan ve arkadaşlarından, o zamanki çok yaşlıydı bunlar. 85'e geçmişlerdi. Duyduğum benim bir şey var. Şimdi Dersim konusunda hep Mareşal suçlanır. Ama ona da söylerdi bunu. Ama yani Mareşal çok sert gitti derlerdi. Ama arada da bir söz ederlerdi. Biz Mareşal'e Kuzu Paşa derdik derlerdi. Dün gibi, yani bugün şimdi şu anda duymuş gibi hatırımdadır. Kuzu gibiydi, Kuzu Paşa derdik. Aramızdaki ismi oydu.